Bismillahirrahmanirrahim. Yaşadığını anlatmadın mı insanlara etki yapamazsın. Ancak kuru bilgi satmış olursun. Ama bir şeyi yaşıyorsan insanlara etki yaparsın. Kuru bilgi amel etmediği müddetçe insan için bir şey ifade etmez. İnsan Allah'a selam hesap vereceğinin bilincinde oldu mu, Allah'ı tanıdı mı o zaman kurtulur. Allah neyle tanınır? İki türlü kitap vardır. Birisi kainat kitabı, bir de Rabbimizin göndermiş olduğu kitap. Rabbimizin gerçek kitabı olan Kur'an-ı Kerim'den insanları ancak işin her insan okuyabilir, her insan anlayabilir, idrak edebilir ama her insanın idrak ediş açısı farklıdır. İdrak ediş açısı farklı olan insanla, gönül ehli bir insandan Kur'an'ı dinlerse daha etki eder. Cübbeli Ahmet Hoca gibi, İhsan Şenocak gibi hocalarımızın ehli sünnet alimi olanları dinlerse daha etki eder. Kendi başına okudu mu Kur'an bir sırdır, esrarını herkese açmaz. Ancak ihlaslı olanları açar. Ama kainat kitabı öyle değildir. Kainat kitabını herkes okuyabilir. Kainat kitabını okumak için de gene kainat kitabını daha önceden okumuş olan insanlarla içli dışlı olmak lazım. İnsan toplumda yer edinirse insandır. Şah-ı Nakşibend Hazretleri ne buyuruyor? Bizim yolumuz sohbet yoludur. Ve insan içinde Allah'la beraber olmak. Ama her insanın gönlü farklıdır tabi. Kimisi uzleti tercih eder, kimisi de halkın arasında hakla beraberdir. İnsanın yapıları farklıdır, yaratılışı farklıdır. İnsan yaratılış idrakini elde ederse Hazreti insan olur. Ama idrak edemezse gene insandır ama görünüşte insandır. Allah yar ve yardımcımız olsun. Peygamber-i Zişan aleyhissalatü vesselama layık ümmet olsun. Bir gün İmam-ı Ali radıyallahu anh kayboluyor. Peygamber Efendimiz diyor kim onu bulursa diyor ona diyor bir müjde vereceğim diyor. İmam Ali Efendimiz bulunuyor ve İmam Ali Efendimiz diyor ki Ya Resulallah bir müjde var, bir müjdeniz var diyor. O müjdeniz nedir diyor. O da diyor ki Miraç gecesinde diyor Allah da diyor 70 bin kelime konuştunuz. Onlardan bir tanesi bize anlatır mısınız o sırlardan bir tanesini? Peygamber Efendimiz de diyor ki aleyhissalatü vesselam